Aslında bu aşamadan önce de bizim yayınlarımızın başardığı bir konu vardı Alanya'da. Taziyelerin günlerce sürmesiyle ilgili biz bir eleştiri yapmıştık, değil mi?
Evet. Taziye, evet.
Manşet de atmıştık ve Alanya Müftülüğü'nün de ön ayak olmasıyla Alanya'da taziyeler 3 güne düşürülmüştü.
Düştü.
Böyle bir toplumsal hareketin oluşmasına biz fikir açısından da öncü olmuştuk. Şimdi yeni bir toplumsal konu olduğunu düşünüyoruz. Taziye yemekleri.
Evet. Yani önce 7 günle alakalı bir konuyu gündeme getirmiştik.
Evet.
Çok uzun süre diye. Şimdi 3 günle alakalı değil ama 3 gün içerisindeki ikramlarla, ağırlamalarla ilgili biz toplum olarak, millet olarak yedirmeyi, içirmeyi seviyoruz.
Evet.
Geleni aç göndermemek için cenaze de olsa, düğün de olsa, her ne olursa olsun mutlaka yemekler hazırlanıyor, ikram ediliyor. Yani öğlen vakti, akşam vakti aç gitmesin diye. Ama daha önce bu 7 gündü. 7 gün boyunca cenaze sahipleri, cenaze yakınları gelene gidene yedirmekle, içirmekle meşguldü. Acısını yaşayamıyordu. Uzun sürüyordu. 7 günün sonunda zaten 7'si bir de yemek veriyordun. Duası, tesbih duası. Ondan sonra bitiyordu. Ama şimdi bu süre 3 güne düştü. Fakat 3 günde de yine 3 gün boyunca öğlen ve akşam cenaze, taziye evlerinde öğlen akşam yemek veriliyor. Bunun tabii bu bir yaptırımla işte ya da bu bir düzenlemeyle yapılacak olacak bir şey değil.
Tabii, tabii. Kişisel bir tercih.
Tabii insanlar şunu da diyebilir, ya biz veririz kardeşim size ne de diyebilir. Çünkü bu bizim karışacağımız, müdahale edebileceğimiz bir durum değil. Fakat bazı konular toplumda karşılığı vardır ya da yoktur. Konuşulur. Konuşuldukça ya işte aslında çok lehte aleyhte herkes bir görüş ortaya koyar. Bu zamanla birikir birikir, medya aracılığıyla da gündeme gelir. Şehrin ileri gelenleri vardır, önde gelenleri vardır veya bu tür işte taziyelerde, düğünlerde daha çok bu işten anlayan insanlar, öncülük yapanlar yavaş yavaş bu işe el attıklarında bazı şeye gidebiliyorlar. Yani burada insanlar hakikaten cenazenin acısını yaşayamıyor. Yedirip içirmekten. Ve belli bir zaman sonra artık oradaki muhabbet ortamı da değişiyor. Ve şimdi olan var olmayan var. Adamın imkanı vardır. Maddi durumu iyidir. 3 gün değil 5 günde gelene gidene yedirir içirir ama bir başkasının durumu yoktur. Fakat adet haline gelmiş gibi, gelenek haline gelmiş gibi bir durum ortaya çıktığından İmkanı olmayan da yedirip içirmeye çalışıyor.
En kötü pişi yaptırıyor yani hani o bile bence bir aileye külfet yani çay ikramı.
Aslında yani külfet, yani bunun suyu var, çay ikramı var işte ondan sonra
Evet. Bir de Hilmi Bey yani öyle az uz işler değil yani hani herkes için gerçekten söylediğiniz gibi.
değil yani. Şimdi bizim Alanya'da yani biz taziyelere insanların acısını paylaşmayı seven bir şehiriz. Ha şöyle tanıdığımız insanın bile mutlaka cenazesine, taziyesine gideriz. Dolayısıyla bizim taziyelerimiz çok kalabalık olur. Alanya'da herkesin.
Hı hı.
Kalabalık olunca o kadar kalabalığı da mutlaka öğleye denk gelir, akşamı var.
Hı hı.
Yemek vaktine geldiği için yedirip içireceğim diye uğraşıyor. Yani sen kendi acını yaşayamıyorsun.
Hı hı.
Belki durumun yok ama yedirip içirmeye çalışıyorsun.
Hı hı. Hı hı. Ben yakında bir Isparta'da bir taziyeye gitmiştim. Hani direkt mezarlık vaktine yetişebildik. Taziye mezarlıkta bitti. Şaşırmıştım. Hani dedim ki başka bir boyut yok mu? Hani eve gidilir falan. Hani ben gideyim evin büyüklerine de varsa taziye dileyim falan.
Evet.
Yok, evin büyükleri de orada zaten. Yok dediler. Yani biz artık evimizde kendi duamızı yapacağız. Hani kendi kendimize cenazemizle ilgili dua sürecine geçeceğiz. Başka bizim burada bir şey yapılmaz dediler. Çok şaşırmıştım. Gerçekten hani aslına bakarsanız dinimizde de bu biraz, evet yani hani gösteriş demek istemiyorum.
Ya bazı yerde bir gün, bazı yerde yemeksiz.
Hani şöyle vicdanı rahatlıyor insanların. Kendi cenazesinin ruhuna çok şey yaparak kendince iyi bir vedalaşma yaptığını düşünüyor. Ama bu israfa da geçiyor. Enerji kaybına da geçiyor. Acını yaşayamamaya da geçiyor. Ben de öyle okuyorum meseleyi. Şimdi mesela çok zıt gelir bana. Taziyeye gideriz. Taziye evinden kapıdan çıkarken bize çikolata ikram ederler.
Evet.
Kolonya verirler. Acıya gitmişiz, tatlı verirler. Yani mesela hani alma almama arasında kalırım ben. Acıya gittim. Hani acıyı paylaşmaya giderken tatlı.
Yani bayramda eve gidiyorsun, kolonya şeker, taziye yerine gidiyorsun, kolonya şeker, mezarlıkta öyle.
Evet, evet. Yani hani o acıya giderken tatlıyla uğurlanmak mesela gerekli midir?
Ama bir ara böyleydi bak, 7 günken artık taziye çadırlarında yemeğin dışında tatlısı da, meyvesi de, çeşitli içecekler de ikram edilmeye başlamıştı.
Evet.
Yani o zaman bu iş çok daha abartılı bir hale gelince toplumda konuşulmaya başladı. Ya 7 gün hem uzun hem ikramlar abartılı. Olan var, olmayan var.
Doğru.
Oradan çıkmıştı zaten. 3 güne düştü ama şimdi hala 3 gün yine aynı.
Evet.
Bas, bas. <laughs>
<laughs> Ya söyle ben <laughs> 2 saniyeniz var Hilmi Bey.
Ya
2 saniye size
bugün de zaten bu konu konuşuldu bir yerde.
<laughs> 2 saniye sizden aldım.